Evet, onuncu sorumuz. Bakalım ne diyor? Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda Batı'da ve Doğu'da yeni fetihler gerçekleştirerek en geniş sınırlara ulaşmıştır. Aşağıdaki hükümdarlardan hangisi döneminde Lehistan'la Bucaş Antlaşması imzalanarak Batı'da en geniş sınırlara ulaşılmıştır diye soruyor. Dostlar bak, bunu herkes bilir. Yani Osmanlı Devleti Batı'da en geniş sınırlara hangi anlaşmayla ulaştı? Bucaş Antlaşması'yla. Peki ne zaman imzalandı Bucaş Antlaşması? İşte bu önemli. Yani tarih bilmeseniz bile en azından bin altı yüz yetmiş altıdır bu arada. Hükümdarı bilmeniz gerekiyor. Aynen bu şekilde sorulabilir. Dostlar dördüncü Mehmet döneminde biz Lehistan üzerine sefere çıkacağız. Çünkü Lehistan bizim topraklarımız olan Ukrayna ve Erdel'e karışıyor. Hatta biz Bucaş'a dördüncü Mehmet kendisi gitmiyor. Kimi göndereceğiz? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'yı göndereceğiz. Ve Köprülü Fazıl Ahmet Paşa e, Lehistan'ı yenerek bugünkü Polonya'dır. Onları barışa mecbur edecek. Böylece Bucaş Antlaşması'nı imzalayarak Batı'da en geniş sınırlara ulaşacağız. Kemaniçe diye bir kale biliyor musunuz? Batı'da en son gittiğimiz noktadır. Bugünkü Polonya topraklarında yer alan. Bu da ne zaman olmuş? dördüncü Mehmet döneminde. Evet, böylece bunu da hatırlamış olduk. Bu güzel bir soru olur. Dikkat etmenize yarar var. Diğer seçeneklerden bahsetmeyeceğim. Uzun uzadıya çünkü padişahları anlatmam gerek. Sorusu geldikçe dostlar tekrardan konuşuruz.